Herkese selam. Kötü Parfüm'ün yeni bölümüne uzun bir aradan sonra hoş geldiniz. Ama önce bir itirafla başlayacağım bu bölüme. Diğer bölümlerden farklı olarak. Sanırım bana büyük bir beddua edildi arkadaşlar, tamam mı? <laughs> Çünkü arabam bozuldu ve yeni bir araba olduğundan da tabii ki bahsetmem lazım. O sebeple bundan sonra sevmediğim kişilere zararsız da olsa beddua etmeye yine de devam edeceğime karar verdim. Ama demek ki beddualarım masum kalmış. Hem ben başka türlü deşarj olamıyorum. O yüzden ne yapacağız? Şimdi artık daha büyük beddualar edeceğiz bu kişilere. Ne demişler? Göze göz, dişe diş. Bu aralar bu bölümde sık duyduğum bir meseleye değinmek istiyorum. Hani herkes odaklanamıyoruz, işte bu Instagram bizi bitirdi falan diyor ya. Ya ben ise biraz tersi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bence bu platformlar aslında yeni bir beceri geliştirdi bize. Misal düşünelim şimdi. Sevmediğimiz biri hiç beklenmedik bir terfi almış. Ağlamayana terfi yok. Kültürünün bir nevi kurbanı olmuşuz. İçimizden bir ses diyor ki bak bakalım tam olarak hangi role geçmiş ve kendimizi LinkedIn profiline tıklarken ya da tıklamadan gerekirse Google'dan arka kapıdan girerken buluyoruz. Üstelik ne oluyor biliyor musunuz? Bu sırada hiç ama hiç sıkılmıyoruz. İşte bu yüzden belki de hayatımıza minik dozlarda stalk katmak işin belki de tadı tuzu olabilir. Ne dersiniz? Tabii ki yine bunu ilk defa ben düşündüm bence. <laughs> Düşünen varsa söyleyin ya bu arada. Hakikaten benim gibi düşünen insanlar arıyorum bu konularda. Belki konuk ederim ileriki bölümlere. Sürpriz de olabilir. Ne dersiniz? Peki bugün açık açık konuşuyoruz. Parmak kaslarımız gözlerimizden hızlı çalışıyor. Evet, artık stalkluyoruz. Bazen kendimizi hiç tanımadığımız insanların 2019 yaz tatillerinde buluyoruz. Ve evet, bu bir tür bilinçsiz sosyal araştırma pratiği.
Minik bir örnekle devam edelim. Sabah saat 8.43.
Çünkü bazen stalk psikolojik bir ihtiyaçtır.
Gamze telefonu eline aldı. Uyanır uyanmaz yaptığı ilk şey
Bazense bir insanlık hakkı. Tabii ki Instagram'a girmek ve bilinmez bir güç. Onu hiç tanımadığı bir kadının 2017 yaz tatiline ışınladı. İç sesten böyle bir fısıltıyla. Bu kadın kimdi ya? Ya evet. Eski iş arkadaşımın eski sevgilisinin şu anki sevgilisi. Vay be, değişmiş sanki biraz. Parmaklar otomatik modda. 162 haftalık gönderiye kadar inmiş, telefon terlemeye başlamış ama cesaret tam. Çünkü bu parmak artık geri dönemez ve o sırada Instagram algoritması. Beğendireceğim, beğendireceğim. Hadi parmak titre bakalım. 3, 2, 1 ve o sırada iç ses. Beğendin mi? Hayır, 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 hayır. Panikle.
<laughs> Ve o sırada zaman yavaşladı. Parmağı geri çekmeye çalıştı ama çok geçti. Bildirim çoktan karşı tarafa ulaşmıştı. Kriz planı devrede. Kendi profilinden hemen 3 post sil, yeni bir cool bir story at. Ve içeriden uzaktan bir ses. Gamze, işe geç kalacaksın. Hala mı telefona bakıyorsun? Ve telefona gelen bir bildirim. Hatırlatma. 5 dakika içinde ruhsuz toplantın başlıyor. Kahveni al, umudunu bırak. Ve gün başlamıştı. Ama stalkçunun kalbi hala o yaz tatilinde Alaçatı'da bir verandadaydı. Evet, stalk bazen motivasyon aracıdır. Bazen dijital aynadır. Bazen de geçmişe yapılan bir meditasyondur. Namaste. Bakın arkadaşlar, şimdi bu örnekten de yola çıkarak bu konuda yalnız olmadığımı biliyorum. Kimse kimseyi kandırmasın. Hatta açık açık söyleyeyim, sizden itiraflar da geldi. Şimdi gelin dinleyicilerimizin stalk alanlarına bir kulak verelim. Sonra da yavaş yavaş bu işin faydalarından bahsederiz. Evet, bu hafta itiraf köşesiyle karşınızdayız. <laughs> Tabii ki rumuzlarla söylüyor olacağım bu örnekleri. Çünkü tabii ki kötü parfüm asla ve asla dinleyicilerini ifşa etmez. Birinci stalker'ımız şöyle söylemiş. Kendisinin nickname'i sadece ghostlayanlar anlar. Tanışmadan önce küçük çaplı bir karakter analizi yapıyorum. Kediye nasıl davranıyor? Kaç yıldır aynı arkadaşlarla takılıyor? Yani bilimsel bir analiz demiş. Çok doğru. İkinci itirafımız kira öder gibi yaşayanlardan gelmiş. Ev ararken ev arkadaşı adayını stalkladım. Sabah 6'da motivasyon postu atan biriyle yaşayamam diye vazgeçtim. Teşekkürler stalking. Üçüncümüz çıkmaz sokağa bakan kalp demiş. Birinin story arşivine dalıp 2020 yazında kimlerle görüşüyormuş bakıyorum. Bağ kurmadan önce bağ koparıyorum. Dördüncümüz balkondan İtalya. Tatilde mi yoksa sadece lokasyon etiketi mi? Bunu anlamanın tek yolu stalk. Gerçekleri ortaya çıkarıyorum demiş. Özgüvenine hayranım balkondan İtalya. Ben de senin gibi düşünüyorum. 5 numara özgüvensiz ama aktif. Önce stalkluyorum. Sonra insanın çok dolu olduğunu düşünüp yazmamaya karar veriyorum. Fayda sessiz kalmak. Keşke birazcık özgüvenin olsaydı be. Yani ne bu Instagram'da insanın dolu mu olduğunu anlayacağız bilmiyorum. Bu konularda birazcık seninle hemfikir olamadım. 6 numaraya geçelim. Çift çorapla uyurum rumuzlu arkadaşımız. LinkedIn'den stalklayınca aa bu çocuk aslında 29 yaşında değilmiş gibi bilgiler çıkabiliyor. Gerçekleri seviyorum ve çok faydasını gördüm demiş. Yedincimiz kahveyle tansiyonu aynı anda diyen bir rumuza sahip arkadaşımız. Eski sevgilimin yeni sevgilisinin eksine baktım. Aramızda iki ortak arkadaş varmış. Bu bilgiyle henüz ne yapacağımı bilemiyorum ama içim rahat demiş. Evet, işte en sevdiğim stalking tarzı. Ben de senleyim. Kahve ile tansiyonu aynı anda olan arkadaşım. Ve sonuç itirafımıza geçelim. Eski beni arama diye birisinin itirafı. Şu an hoşlandığım insanın 2017'de hangi takımı tuttuğunu, sonra neden bıraktığını biliyorum. Bu bir bağ kurma yöntemi <laughs> demiş.
<laughs> Bu bayağı derinlere inmiş ya. Güzel bir bağ. Hadi devam eder inşallah. Evet, sabah 4'te farklıyım rumuzundaki kişininkini okuyoruz. Yeni işe gireceğim şirketin CEO'sunu stalkladım. Pazar sabahı LinkedIn'de aktif olduğunu görünce başvurmaktan vazgeçtim demiş. Evet, bence de çok yerinde bir stalk olmuş bu. Son itirafçımıza geçiyoruz. Annenize sorun rumuzlu. Çocuğumun öğretmenini stalkladım. O da köpek severmiş. Şimdi veli görüşmesinde hazır bir ortak noktamız var. Networking gibi düşünün demiş. <laughs> Bunu ben de yapmalıyım ya. Bu aşırı zekice. Tebrik ediyorum. Yani görüyorsunuz 10 kişinin itirafını okuduk. Stalk aslında kolektif bir yaşam pratiği. Şimdi hadi gelin bu itiraflardan yola çıkarak, bu bilimsel verilere <laughs> dayanarak stalking'in ne gibi bilimsel faydaları olduğuna bakalım. Ne dersiniz? Bir kız arkadaş sohbetiyle başlıyoruz. Kız geçen baktım. Ay ne gelişmiş yabancı dil sertifikalar filan ya. Bak sen şu bizim arkadaşa. Sen? Ben mi? Ben de LinkedIn'den kursu indirdim ama henüz başlamadım. Analizimiz, başkalarının CV'sine bakmak farkında olmadan kendi SWOT analizini çıkarır. Güçlü yönlerin şişer, zayıf yönlerin dürter. Ama sadece CV merakı değil, stalk aynı zamanda içimizdeki küçük Sherlock'u da uyandırıyor. Hadi bakalım. Story'de sehpa. Sehpanın köşesinde kahve fişi, fişte şube adı. Evet, işte bu. Analiz. Yani biz Sherlock Holmes'un torunlarıyız. Stalk, dijital CSI kabiliyetlerini parlatır. CV'ye yazamasan da hayatına yazar. Ve tabii bu araştırma ruhu sadece bilgi için değil, bazen kendimizi korumak için de devreye girebiliyor. Bu örneğe bakalım şimdi. Aslında stalking ilişkilerde risk yönetimini de sağlıyor. Mesaj geliyor. Çıkmadan önce ex listesine baktım kaç numaradayım diye. Analiz, olası duygusal krizleri önceden fark etme yetisi. Stratejik hamle. Gözünü seveyim geçmişini oku, geleceğini kurtar. <laughs> Ama gelin dürüst olalım. Bazen de stalk sadece kendimizi iyi hissetmek için de yapılabiliyor. Değil mi? Hemen örneğimize bakıyoruz. Aa, şuna bak sen ya. Hala Bodrum'da aynı mekana gidiyor. Demek ki ben de fena değilim. Analizimiz mikro gurur, makro huzur. Bedava psikolojik takviye. Tabii bu süreçte bir de fotoğraf estetik kontenjanından da kazanç sağlıyoruz. Beşinci faydamız estetik bakış açısını geliştiriyor stalking. Bakıyoruz böyle, bu filtre çok iyiymiş, aynı pozu ben de deneyeyim. Yani stalk ücretsiz estetik okulu. Evde otururken bir fotoğraf sanatçısına dönüşebilirsin. Ve son olarak stalk aile içinde bile bazen kriz çözdüren diplomatik bir araç olabiliyor. Teyze diyor ki mesela sana, o çocuk sana göre değil.
Sen de diyorsun ki stalkladım teyze, bak kedisi var, ortak arkadaşlarımız var, çok tatlı bir insan aslında. Ve o sırada teyze diyelim ki ikna oluyor. Yani aslında aile içi diplomasiye de bir katkımız oluyor. Stalk bir nevi kanıt sunma aracı oluyor bir yerde. Peki, şimdi size hiçbir yerde olmayan bir güzel bir şey paylaşacağım. Stalk yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Bu da işin güvenlik kılavuzu bölümü olsun. Dikkat etmemiz gereken aslında 3 ana madde var. Akılda tutmanın çok zor olmadığını düşünüyorum. Şimdi öncelikle sessiz mod 10, ekran parlaklığı da %1. Çünkü bunu birazcık gizemli tutmamız lazım. İkincisi, profil resmi o kişinin eğer çok değişmişse hemen çık. Çünkü orada dallanıp budaklanırsan yanlışlıkla bir like gönderme ihtimalin çok yüksek. Üçüncüsü ise story'e yanlışlıkla bakarsan sakın uçak modu deneme, dua et çünkü o çok işe yaramayacak. <laughs> Şimdi artık yavaş yavaş kapatırken, şimdi ben öncelikle şunu söyleyeyim. Bu bir yatırım tavsiyesi değildi stalk yapmak. İsteyen yapar, isteyen yapmaz. Ben buna karışmam. Ama bu bölümü kimsenin stalk'a teşvik edilmemesini istiyorum. Ben sadece bir gözlemci olarak gözlemlerimi anlattım. Ama bu evrensel davranışın insanlık tarihindeki yerini o kadar da hafife almayalım derim. Çünkü size detaylı bir analiz sundum. Çünkü kabul edelim, stalk bir sanat. Sosyal medya sessizliği içerisinde yankılanan en gizli çığlık. Profilime baksın ama belli etmesin. <laughs> Evet, bu bölümde böyleydi arkadaşlar. Kötü Parfüm uzun bir aradan sonra geri döndü. O yüzden umarım beklediğiniz bir dönüş olmuştur. Çok teşekkürler hepinize değerli vaktiniz için. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.